Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türk kahvesi yapıyoruz. Evet. Ee, Türk kahvesi yapıyoruz. Çok güzel bir sunum hazırlayacağım Arnişko'ma. Böyle tabii ki de büyük bir kahve fincanımız var bizim. Annem kahve içmeye doyamıyor çünkü çok seviyor kahveyi. Bazı anneler böyle. Benim annem de aynı öyle. Neyse. Ee, şimdi burada da makinemiz var. Ben makineyle yapabiliyorum. <laughs> Cezveyle elimi yakabilirim diye yapmıyorum. Ee, böyle küçük tabaklarımız var. Bunlara sunum için bir şeyler koyacağım. Ama onlar sizin için sürpriz olacak. Ee, şimdi ilk öncelikle gelin şöyle size gösterelim. Evet, böyle güzel duruyor telefonumuz. Bunu çıkartıyoruz yani. İçine şey koyacağımız şey. Ay, <laughs> İçine kahve koyacağımız şeyi çıkartıyoruz. Adını bilmiyorum bunun, ne bileyim. Ee, şimdi kahvemizi çıkartmaya gidelim. Gelin arkadaşlar. Buradaki dolabımızı açalım. Neredeymiş kahvemiz? Bu mu? Evet. Bizde çok değişik kahveler olduğu için bu mu diye bakıyorum. Ee, şey çay kaşığıyla, ay çay kaşığı diyorum. Ay. Ee, şey tatlı kaşığıyla koyacağım. Aslında bunun şeyi var da, kaşığı var da o da diğer kahvenin içinde. Onu şimdi açacağım. Kaşığını alacağım, kapatacağım, yerine koyacağım. Yok. Normal bir e, tatlı kaşığı aynı onun şeyinde oluyor arkadaşlar. Ay, kapak uçacaktı. Uçtu zaten de biraz, neyse. Şöyle bir tane böyle bir kahve şeyimizi alıyoruz. İki kez koyuyoruz çünkü bu büyük olduğu için, yani küçük olanları bir kez koyuyoruz. Ee, şöyle bir tane daha. Evet. Bakalım. Az gibi durdu. Biraz da yarım atalım. Şu kadar. Yarım. Şimdi oldu galiba. Ay bunu neden içine koyuyorum? Bunu atmayalım çünkü bunu karıştırabiliriz. Kahveyle suyu karıştırabiliriz. Çünkü o yüzden köpüklü oluyor. Ben öyle öğrendim. Bir kere karıştırmadan hemen direkt şey yapıyordum. Sonra bir dedim neden ben bunu karıştırmıyorum? Neden köpüksüz oluyor dedim. Bir karıştırayım belki köpüklü olur dedim. Bir karıştırdım, köpüklü oldu. <laughs> O zaman anladım. Ee, şimdi suyumuzu koyacağız, evet. Bu bardağımızı yıkayalım mı? Yıkayalım. Ne olur ne olmaz. Hop, telefon düşme. Hop. Ay ay ay.
Hop. Evet, bu soyuncu koymayacağız tabii ki de. Yıkıyoruz. Çalkalıyoruz doğrusu. Hop. Çalkaladık. Evet, şimdi tekrar dönüyoruz. Evet, döndük. Kahve bardağımız burada. Şey burada dursun. Ay ne güzel duruyor ya. Şimdi suyumuzu alalım sürahiden. Hemen geliyorum. Evet. Of. Ay. Biraz ağır sürahimiz. Şimdi bu bardağa su dolduruyoruz. Ben bu neden bu bardağa koydum? Fincana koyacağım. Fincanın boyutunda koyacağım çünkü. Biraz döktüm. Neyse. Bir şey olmaz. Sonradan silerim orayı güzel bir şekilde. Bir kere koyuyoruz çünkü bir kişi. Aa, yok bir kez tamam. Ay gene döktüm. Bir tane de yarım koyalım çünkü döktüm. Evet. Bir de yarım. Burada içine gerçekten su koyuyorum. Su, su koymasan olmaz zaten kahve neyse. Bak dökülme arkadaşım. Şimdi buraları hemen e, şöyle bunu karıştırıp koyalım yerine. Buraları hemen temizleyelim. Karıştırıyoruz. Şimdi bunu şimdi alıyoruz kaşığımızı. Bunu heh. Düğmesine de basalım gelin. Evet, şimdi çalışmış durumda. Neden? Çünkü o sesi duyunca çalışmış oluyor. Şunu geri koymam lazım. Şimdi şuraları bir silmek için bezimiz lazım ama bezimiz ortalıkta görünmüyor. O yüzden peçete yardımı alıyoruz. Evet, bu peçete <laughs> markası çok güzel. Reklam yapıyorum dermişim. Reklam yapmayı hiç sevmiyorum. Hop. Tamam. Peçetemizi geri buraya koyalım. Şu an kahvemiz oluyor bu arada. Ee, şu bardağımızı yıkadık, şuraya koyabiliriz. Bunu yerine koyuyoruz. Hemen geliyorum. Yerine koyup. Zaten buradayım da. Sadece size görünmüyorum. Evet, koyduk. Anişko şekersiz içiyor. Ben de meyve suyu içeceğim. Elmalı. Aslında içtim de tekrar içmek istiyorum. Aa, bardağı yıkamamız çok iyi oldu. Çünkü bu boyutta içmek istiyorum. Çok da küçük içmek istemiyorum ama bu tam orta boy bana göre. Yani küçük görünüyor size ama bana orta boy. Hatta bu bile yeter.
Çok güzel. Ee, şimdi bunlara geldik. Süslemeler. Ee, tepsimizi tabii ki de alıyoruz. Şuradaki masamıza koyacağız. Burada benim masam var. Görmediniz siz. Ay arkadaşlar, üç gündür bizim e, tam hiç çıkmıyor buradan. Bir sinek var. Sinek girmiş nasıl girdiyse. O kadar hızlı ki. Kaçı, kaç, onu yakalamaya çalışıyorum. Olmuyor. Ya hala beni sokuyor şu an hala. İki tane mi? Ne? Bir dakika. İki tane var hatta arkadaşlar. Görmeniz lazım. Ben diyorum o kadar hızlı nasıl gidiyor? İkisi de hızlı birbirinden gidiyor ya. Neyse, kahvemiz olmadan, çünkü olmak üzere. Ee, süslemelere geçeceğiz. Hadi geçelim. Bekleyin. Hemen gösteriyorum. Ay gel buraya. Tamam, düşüyordu. üç, iki, bir. Birincisi bu. Şöyle. Ben bu şeyi şekerlemeleri sevmiyorum. Ay, tamam, bir şey olmadı. İkincisi de benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi. üç, iki, bir. Ben buna bayılıyorum. Ve annem bugün almış. Sağ olsun. Açıldı. Tamam. Çok tatlı paketi oldu. Ama şimdi orada ısınsın. Hala orası sıcak. Ben de açıp koyacağım. Çünkü böyle kötü duruyor ve çok fazla büyük duruyor. Zaten büyük de daha fazla büyük duruyor. Buraları gene temizleyeceğim belli. Hop. Böyle koyuyorum bakın. Çöplerimizi sonra çöpe atacağız ama sonra. <laughs> Şimdi olmaz. Üç tane yeter mi ya? Hadi son bir tane daha koyayım, dört olur. Annem de iki, ben de iki yerim. Çünkü kardeşim yiyor. Evet, bunları şunu koyduktan sonra yapacağım sinek. Bunları da az koyacağım çünkü annem seviyor sadece bunları. Yeter hatta bu kadar. Bunları da koydum böyle.
Tamam, bunları kapattık. Bunları çöpe atalım. Aa, burayı nasıl sileceğiz? Haydi Allah. Bezimizi bulamıyoruz arkadaşlar. Ve nerede onu da bilmiyorum. Şuraya şöyle şey yapalım. Bunu alabilirim bence. Hop hop. Sinek artık gözümün önünden çekilir misin? İki saattir gözümün önünden geçip duruyor da. <laughs> Şimdi <laughs> aa, sinirim bozuldu. Gitmiyor da. Her yerden toplamak zorundayım. Neyse, daha kolay oldu. <laughs> Tamam, topladım. Şunları da çöpe atalım. Evet. Bunları tepsimize koyuyoruz. Ve kahvemizi alıyoruz. Sizi beni şuradan görebilirsiniz. Evet. Böyle kahvemizi koyuyoruz. Arkadaşlar bunu koyayım, size tüyo vereceğim bir tane. Tamam. Kaldı biraz. Fazla koymuşuz kahveyi ama hiçbir şeycik olmaz. Size hemen bir tüyo vereceğim gene tabii ki de. Ben kahve uzmanıyım. Artık annem ve babamdan dolayı kahve uzmanı olabildim. Doldurttular beni. Evet. Ee, şöyle ortalayı neden ben oraya koymuşum ki? Size hemen gösteriyorum. Çok güzel duruyor. Ben bayıldım. Dur. Şunu içeyim. Ben kendime normalde bunda kahve hazırlıyorum. Ya da Nescafe bardaklarında kulplu. Böyle görünüyor. Arkadaşlar şunu hemen yemek istiyorum. Ama yiyemiyorum çünkü anneme ee, şey anneme götüreceğiz. Ama ben hem bunu tutup hem de sizi nasıl götüreceğim anneme? Hı? Nasıl götüreceğim? Neyse, sunumumuz bu kadar o zaman. Anneme sizi götüremem. Görüşürüz. Aa, doğru. Şurada mı ne? Şurada galiba abone ol tuşu var. Oraya pın basıyoruz. Like'a da pın basıyoruz. O zile de, yani bildirimleri aça da böyle tın basıyoruz, tın tın oluyor. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimler, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.